Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz. Hemen başlayalım. Aa, birinciyim. Yes yes yes. Yes yes yes. Seviye sıfırken birinci olan ben. Çene çene. Arabaya gizleyici mi? Arayıcı mı? Hayır ya, gizleyici o. Merhaba. Neyim ben oğlum? Neyim ben? Kendimi göremiyorum. Oh, halı oldum, halı oldum. Hayır. Oğlum halı. Gidemiyorum. Oha ya. Görmedi lan beni. Oh. Oğlum kız görmüyor. Neyse arkadaşlar, biz de şöyle o sırada hemen çarkımızı döndürelim. Ve 100 para. İyi, tamam iyi. Dur dur, şöyle bir açayım. Kendimi buraya gideceğim. Abi gidin. Oğlum altı saklayıcı kaldı. Öleceğim. Benim lan aslanım. Üşüyorum ya. Arkadaşlar balkonda mı yoksun? Buz gibi yani, buz gibi yani. Bana aksiyon gerekiyordu, aksiyon yapmayacağım bu sefer. Her filmde aksiyon yok. Bana yaklaşan var mı? Ben şuradayım. Yok, bana yaklaşan var.
Lan. Dur. Ben buna nasıl çıkacağım ha? Oğlum bak. A, I, I, U, I, A, I. Yes. O, K. A. Çöpçü müyüm? Çöpçülerim, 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 çöp. Hangi arayıcı olacak mı? Ne? Unutuyorum. Böyle bir de elimi kestim ya. İyiydi yani. Allah elimi kestim de Allah camı kırdı. Allah yine kırdı. Eyvah. Cam gitti. Hayır dursana cam. Duymadınız değil mi? Anne burada değil. Babam burada değil ki. Ben neyi çekmişim? Yani baba dememe gerek yok çünkü babam burada değil. U, I, I, A, I, I, U, U, A, A, I, I. A, I, I, A, I. Şu an çok kötü bir yerdeyim arkadaşlar. Hayır, neye dönüşeceğim oğlum ben? Yavrum hayır. Ben buna dönüşeceğim. Hadi. Ya elim kesik olduğu için yapamıyorum. Ah, şu an kesik elimle oynuyorum. Benim kendimi. Ya bu ben değilim. Oğlum zaten işte gözüküyormuş. Oğlum ya bir dakika dur. Oo, çok iyi yer bulacağım bu sefer. Oh, oh. Evet arkadaşlar. Şu an geldiğim kadar. Evet arkadaşlar. Şu klon mu? Lan klonumu çıkardım. Allah be.
Zaten maksimum sağlık mı? Trollere bakalım bakalım. Hepsi olduğu için bir şey yapamıyorum. Merhaba, merhaba abi. Hayır, hayır, hayır. Git ya. Git, git, git. Hayır. Ya at ya. Orada videoyu kestim arkadaşlar. <laughs> Ya dedim, kestim videoyu. Yani kesmek zorundaydım. Çünkü <laughs> yani Allah izleyici olmak istiyorum. Yani acı olmak istiyorum. Arayıcı olmak istiyorum. Yok mu? Allah belanı. Sonra 10 9 8 7 6'dır, 5'tir, 4'tür, 3'tür, 2'dir, 1'dir. Anlamayız biz. Oh, izleyici olalım hadi hadi. Ay arayıcı pardon. Ya, oh. Uf ya of. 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 Ya dur dur. Çok iyi yerde olacağım. Bak şuraya klon bırakacağım. Tamam mı? Ben ise şuna dönüşü. Ay Allah Allah Allah. Allah Allah. Arayıcı olacağım. Arayıcı ay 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 ay. Oğlum siz hayırdır lan? Siz hayırdır oğlum? Sizin adınız Dobra Kodos. Kodos la. Kodos mu vurmuş burada? Kara bela, kara bela, gel buraya kara bela. Arkadaşlar kara bela öleceksin lan kara bela. Oğlum neredesin be kara bela? Gel oğlum. Ha, ha, ha. Aha orada bir şey yok. Allah 4 saklayıcı kaldı şöyle. Her yere her yere. Yok abi.
Bakalım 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 bakalım. Her yere vuracağım. Her yere sıkacağım oğlum. Benim adım orada, soyadım Ölüm lan. Burada birisi yok herhalde. Hadi be, o nokta çıksın. Sigma sigma boy sigma boy sigma boy. Lan nerede o? Nerede o? Nerede o? Yeah, öldürdüm. Bak Ayaz Bey 278 öldürdü diyor arkadaşlar. O benim Ayaz Bey 278. Bu arada ise benim oyundaki ismim normalde Emirhan oyunda ismim. Ama ben Ayaz Bey 240, Ayaz Bey 278 gözükmesini istedim. O yüzden Emirhan gözükmesin. Ondan sonra yalancı Emirhan, sen Emirhan dersin derler. Ay sen Emirhan değilsin derler. Yani o yüzden ben de Ayaz Bey 246 olarak yaptım. Oha oğlum, sen oraya nasıl çıktın lan? Bravo ya. Harbiden bravo. Sen 30 29 38 28 26 25 24 20 24. Ben burada ne geliyor? Allahümme salli ala seyyidine. Ya oğlum gitsene ya. Allah. Moruk ne olacak?
Oh, mis gibi de. Allah Allah Allah. Arkadaşlar, şu an çok güçlüyüz yani.
Mission failed. We'll get them next time.
Hadi lan buradan döverim oğlum size. Abi. Abi. Bismillah. Oh. Oh. Adam. Of ya, adam benim böyle. Ya. Huh. Ya nasıl? Ah, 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 ah. Donuyor. Ah, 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 arkadaşlar. Oh, çok üşüyorum. Arkadaşlar, artık saklambaç oynamaktan sıkıldım yani. Bu nedir? Oyunda bile saklambaç oynuyoruz. Gerçekten saçma, saçmalık. <laughs> Saçmalık. Nice. Geç veya öl. Ölmeyi tercih ediyorum. <laughs> Cılor blok büyük küre boyu bak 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 bak. Arkadaş bulmacaları arkadaşlar, yarınki videoda Piglin oynayacağız. Yani bu Piglin. Yok, bu değil. Bu. Karşınızda Piglin. Hasta olacağım arkadaşlar ben. O yüzden videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.